Sebzeler kompleks karbonhidrat, protein, vitamin, mineral, posa ve su içermektedir. Posa diğer adıyla lif, sindirilemeyen karbonhidrat demektir. Dolayısıyla sebzeyi tükettiğim andan itibaren çiğnemekle birlikte başlayıp sindirim süresi boyunca vücudun bu kompleks karbonhidratı parçalamak ve sindirebilmek için hem vakit hem de kalori harcayacaktır. Midemde daha fazla doluluk oluşturacağı için doygunluk daha kısa sürede gelecek ve çok fazla gıda tüketmemin önüne geçecektir. Fakat bizler sebzeleri çok pişirdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Bu kompleks yapıyı kırıp çok daha kolay sindirilebilir bir hale getiriyoruz. Dolayısıyla sindirim sistemi bu süreçte çok fazla kalori harcamıyor. Üstelik çok hızlı bir sindirim gerçekleştiği için de hormonal cevapları etkiliyor. Diğer bir taraftan ise bağırsaklarımızda yer alan probiyotik bakteriler. Probiyotik bakteriler sağlığımız için çok önemlidir ve onları da beslememiz gerekmektedir. Eğer biz sebzelerimizi diri ve az pişirirsek bizim sindiremediğimiz dirençli nişastayı, dirençli karbonhidratı bağırsaklarımızda yer alan bakteriler sindirecek ve dolayısıyla bizim için hastalıklarla ve kötü bakterilerle savaşacaklardır. O yüzden sebzelerimizi az pişirdiğimizde hem kilo kaybında yardımcı olacaktır hem de bağışıklık sistemimizi destekleyecektir.